Sayın Başkanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz beşinci yılı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi başkomutanımız, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, onun fikirlerine ve devrimlerine bağlılığımızın simgesi olan çelengin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşunda bulunulması, Antalya Büyükşehir Belediyesi Bando ve Kent Orkestrası eşliğinde İstiklal Marşımızın okunması ve şanlı bayrağımızın göndere tokası törenin sona ermesi. Sayın Başkanım, törenin icrasına geçiyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelenginin Atatürk anıtına sunumu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek arz eder. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk, onun kahraman fikir ve silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Bugün bu topraklarda egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu tüm dünyaya ilan ettiğimiz kutlu bir gün ve aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yarınlarımızın güvencesi Türk çocuklarına ve tüm dünya çocuklarına armağan ettiği barışın, dostluğun ve sevginin bayramı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sayın Başkanım, tören sona ermiştir. Arz ederim.